Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videodan daha merhabalar. Bugün arkadaşlar İzmir'e geldik ve farklı bir video çekmeye geldik. Bakalım İzmir kızlarımız nasıl? Bugün arkadaşlar kızların yanına giderek o güzel kızı gördün mü diyeceğiz. Zaten bunu birincisini İstanbul'da yapmıştık. Çok güzel tepkiler de almıştık. Bakalım bugün burada İzmir'de ikincisini yaparsak kızların tepkisi ne olacak? Şimdi hazırsanız videomuza geçelim şöyle. Pardon, bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Çantanıza ne döküldü?
Sigaram ne oldu?
Ha. Yok, sizi sadece rahatsız etmek için sordum da.
Neden?
Öyle istedi canım.
Niye rahatsız?
Yok, şaka yaptım ya. Ee, burada bizim bir e, benim bir kız arkadaşım vardı da İzmir'e yeni geldim, yeni buluşacaktım kız arkadaşım. Hiç görmedim Instagram'da. Sadece Instagram'da gördüm, pardon, gerçek hayatta hiç görmedim. Böyle çok güzel, gözleri ela böyle. Ee, böyle genelde kirpiklerine şu neydi? Şeyden çekiyor. Eyeliner mı? Heh, ondan çekiyor. Böyle çok güzel çekiyor hatta, böyle birazcık sivri. Ee, biraz sarı saçlı. Ama onun nerede olduğunu bilmiyorum. Telefonunu da kapatmış. Acaba onu görseniz tanır mısınız? Şunu gördüm. Belki şu tarafa gitti tarzında.
Bilmiyorum ki, bakayım bir.
Ha, göstereyim. Gerçekten çok güzel.
Belki denk gelmiş olabilir.
Yani siz görseniz aşık olursunuz. Böyle yanakları da böyle çok güzel, böyle çok tatlı böyle. Sıkasınız geliyor yani. O derece. Hani dövmesi var bir de sol omzunda. Ha? Çok, o dövmesi de gerçekten çok güzel. Bak o güzel kız. Bir dakika. Çok güzel kız gerçekten. O güzel kız.
Ya. <laughs>
<laughs> O güzel kız sensin.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Burada ne yapıyorsun?
Arkadaşımı bekliyorum.
Hangi arkadaşını?
Kız arkadaşımı.
Yine mi kız arkadaş?
Erkek arkadaşımı beklemem lazımdı.
Buradakiler hep kız arkadaş bekliyor, artık yeter. Güzel. <laughs> Ee, yok, erkek arkadaşını bekleme. Ben ısırır mı? Bir de şey diyecektim. Ee, nasıl deniyor bilmiyorum ama e, senle konuşurken arada bir güler misin?
Neden?
Ya ilaç alacak param yok da sen gülünce bana iyi geliyor. Hani hastalığım geçiyor.
Ha. <laughs>
Biraz kekoca olmuş olabilir ama <laughs> benim esprilerim böyle ya, iltifatlarım biraz.
Evet. Aynen öyle oldu direkt.
Belki kötü olabilir ama genelde bunu söyleyince insanlar düşmüyor. Belki sen düşersin diye söylemiştim.
Düşmem.
Düşmedin mi?
Aa.
He. Peki beni gezdirme şansın var mı sonrasında İzmir'de falan?
Yani sanmıyorum.
Zaten burası İzmir'de. Burası neydi ya?
Kıbrıs şehitleri.
Kıbrıs şehitleri. Şey, kordon ne tarafta?
Kordon böyle sol.
Oo, oradan.
Aynen.
Orada çok keko var diyorlar. Kızlara yavşıyormuş şerefsizler.
Evet var.
YouTube videosu çekiyor. Şey.
<laughs>
Orada hep çocuklar video çekiyormuş, kızlara yürüyormuş yavşak yavşak.
Evet, evet doğru.
Ne yavşak ya. Bazıları arabaya bindiriyor kızı, yanına alıyor.
Ha, sorma, hepsi yavşak ya.
Ha, ilk buluşma diye sonra.
Harbiden.
Instagram yok.
Instagram.
İstemem, çok abazacı oldu ama sonrasında beni gezdirme şansın yok mu? Bana kız arkadaş ayarlayabilirsin belki.
Ciddi abazasın.
Hayır be.
<laughs>
Abaza olarak değil, normal arkadaş olarak.
Tamam, bilmem belki.
Yemin et.
Edemem.
Olmaz mı?
Olmaz.
Mail adresin?
Mail adresi ne yapacağım?
Ödev atacağım sana. Ödevlerini yaparsın belki.
Neden yapayım ödevini senin ben?
İyilik olarak, iyilik akımı.
Ben kendim okumuyorum, sana niye yapayım?
Beraber yaparız. Buluşuruz.
Tamam.
Ben zaten İstanbul'dayım.
Ben de İzmir'deyim.
<laughs> Vermiyorsun.
Ha.
Instagram, mail, Snapchat, Tinder.
Onu da vermem. Hayır. Hiçbiri.
Tinder verilmiyor zaten.
Ha.
Outlook, Messenger.
Bay bay. Bay bay.
Başka ne kaldı lan? Facebook? Yok. YouTube?
Yok.
Tumblr?
Yok yok.
<laughs> Ben gidiyorum.
Bay bay.
Yine de benimle konuştuğun için. Spot düşüyordum.
Yavaş.
Spotify var ya, şarkı dinlediğimiz, müzik açıyoruz.
Hı hı.
Onu versen.
Onun şifresini vereyim.
Yok, beraber hani takipleşsek, ne dinlediğine baksan ben de ben de senin ne dinlediğini hani şey yapsam, dersem seni kaçırdım, üzüldüm diye.
Çok ağlarsın, kesersin kendini.
Cidden aşık mısın?
Ayşe.
Bana mı?
He, evet sana.
Hasretinle yandım o zaman.
Yandı gönlüm. <laughs> Hadi bay bay.
Öpüyorum. Bay bay o zaman. Merhaba.
Merhaba.
Ya ben şey soracaktım. Burada burası ne oluyor, buranın konumu?
Alsancak.
Alsancak'ta mıyım ben şu an? Ya benim burada bir tane güzel, böyle çok tatlı bir kız arkadaşım vardı da. Onunla buluşacaktım daha doğrusu. Ben İzmir'e ilk kez geldim.
Evet.
Şu an ne tarafta olduğunu bilmiyorum. Alsancak'tayım ben dedi. Alsancak çok mu büyük?
Büyük biraz, evet.
Ha, üstünde galiba beyaz bir şey var. Böyle çok tatlı bir kız, esmer birazcık da. Acaba onu göstersem
Gösterin, öyle tanıyabilirim.
belki görmüş olabilirsiniz diye tahmin ettim de.
Pek sanmıyorum.
Abi o zaten buralı.
Gösterin istiyorsanız.
Siz nerede buralısınız galiba?
Ben buralıyım.
O da buralı. Belki arkadaş bile olabilirsiniz eğer.
Gösterin eğer şey
Belki görmüşsünüzdür bugün. Hemen şey yapayım. Çok güzel, böyle görseniz var ya, gerçekten aşık olursunuz yani o kıza. Siz yani cidden vallahi.
Gösterin anca öyle
Ee, şöyle bir bak, şöyle bir kız. <laughs> O güzel kız sensin.
Teşekkür ederim.
Hatta kafasında da şey var. Ne bu? Bandana.
Bandana var.
Evet, bandana. <laughs> ee, gördüm ve dedim ki bu güzel kız o olmalı dedim.
Ben olmalıyım.
Evet, haritadan bakıyordum burada. Tam bilmiyorum buranın neresi olduğunu. Dedim ki belki o güzel kız beni buraya tanıtabilir dedim. Gezdirebilir dedim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ettin ama gezdirebilir misin?
<laughs> Gezdirebilir miyim?
<laughs> Başka bir zaman istersen.
Gezdirebilirim işte.
Şu an büyük ihtimalle erkek arkadaşını ya da kız arkadaş.
Kız arkadaşımı bekliyorum ama şu an değil. Başka zaman belki.
Evet tabii. Buradaki ne- neden genelde kız arkadaşlarını bekliyor? Bizim İstanbul'daki erkek arkadaşlarını bekliyor insanlar.
Bilmiyorum. Onu bir başkasına sorun. Ben kız arkadaşımı bekliyorum.
Ha, ben de kız arkadaşımı beklemiyorum aslında. İşte seni bekliyordum. Başka zamana şey edeceğiz o zaman. Bir şey söyleyeceğim. Benim klasik bir lafım var. Hani burada şimdi güneş var ya havada. Hani her yeri aydınlatıyor. Bu güneş olmasa yine buralar aydınlık olur.
Niçin?
Çünkü sen her yere ışık saçıyorsun. O güzelliğinle.
Teşekkür <laughs>
<laughs> Peki bir şey söyleyeyim. Instagram nasıl irtibat kuracağız biz şimdi? Ya mailden mi?
Ee, Instagram ve...
Instagram... Valla gezdirecek misin?
Evet.
Söz ver.
Anlamadım.
Gezdirecek misin beni?
Gezdiririm.
Yarın.
Yarın müsait değilim.
Öbürsü gün.
Haftaya.
Oo, sen beni ekiyorsun ama. Ben belki haftaya yokum. Öleceğim belki. Peki. Alıyorum. Yazarsan.
Gerçekten güzelsin.
Teşekkür ederim.
Ciddi anlamda güzelsin. Baya baya.
Baş...
yedi yaşından sonrası sarmadı. Neden sarmıyor?
Evet, biraz öyle oldu. Bilmem, büyüdük belki o yüzden.
Harbi mi? Çok mu büyüdün?
Biraz öyle oldu, büyümedim mi?
Yani büyümüşsündür bilmiyorum. yedi yaşından yedi yaşının öncesinde ne vardı?
Çocukluk vardı.
Ha, yedi yaşına kadar çocuktun.
Evet.
Sonra ilkokul.
Sonra ilkokul.
Hayatı öğrettiler zaten.
Evet, öyle oldu.
Hayatımızın içinden geçtiler değil mi biraz? <laughs> Peki, e, öpüyorum seni. Ben gidiyorum.
Teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Sen de öyle.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma da hala abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz siz değerli takipçilerim. Ve abone ol butonun yanındaki de bildirim tuşunu açaraktan ileriki videolardan anında haberdar olabilirsin sen kankam. Geçen videomuza en güzel yorum yapan arkadaşımızı da şu anda şurada gösteriyorum zaten, güzel yorum yapmışsın, teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bir şey soracağım. Sen bunu şey aldın mı kulaklığı? Telefonu açtın mı?
Sen kapadın mı? <laughs>
Oradan çıktın.
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Şarkıdan bir doz al rahatla, yorumunu sakla, içimi karartma. Senin kumarına asla zar atmam. Cesur olmasam kalamam hayatta. Kafalar güzel, içiyoruz her gün ya. Gece bitince dönüyordu hep dünya. Biter aydınlıklar, yanıma kalansa karanlıklar.